Yûsuf Suresi ayet 23. وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَنْ نَفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ قَالَ مَعَاذَ اللّٰهِ اِنَّهُ رَبِّي أَحْسَنَ مَثْوَايَ اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ. Derken evinde bulunduğu kadın kendisiyle beraber olmak istedi. Bunun için kapıları kilitleyerek haydi gelsene dedi. Yusuf ise Allah'a sığınırım. Rabbim bana bunca iyilikler nasip etmişken ben bu teklifi nasıl kabul edebilirim? Ayrıca kocan da benim efendimdir ve bana özel değer verdi. Muhakkak ki dengesizce yaşayan zalimler asla iflah olmazlar dedi. Muhterem Müslümanlar, Yusuf Aleyhisselam sarayda büyür ve gençlik yıllarını burada geçirir. Sayfasını çevirdiği imtihan defterine bir yenisi daha eklenir. Kadınla imtihan. Saray hayatı yaşayan Yusuf Aleyhisselam'ı imtihanların en zoru olan kadın imtihanı beklemektedir. Güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken Yusuf Aleyhisselam, ahlaki ilkelerden uzak olan sarayın kültürü içerisinde yetişen, annesi yerine koyduğu kadının tuzağına, şehvet bataklığına çekilmektedir. Yusuf Aleyhisselam başlangıçta olmasa bile daha sonra hayatı genel haz ve zevkten ibaret bilen Züleyha'ya göre sadece cinsel dürtülerini tatmin eden bir olarak görülmek istenir. Şimdiye kadar herkes Yusuf Aleyhisselam'a farklı gözle bakmıştı. Yusuf Aleyhisselam'ın sadece yüz güzelliğine ve endamına bakarak gönlünü kaptıran ve bütün ihtiyaçları karşılandığı için tek derdi cinsellik olan Züleyha, hayata sadece şehvet penceresinden baktığı için Yusuf Aleyhisselam'ı cinsel obje olarak gördü. O gün saray ahlaksızlığın kol gezdiği ve hayatın sadece cinsellikten ibaret görüldüğü bir ortamdı. Bir erkekte olması gereken bütün çekici özellikler adeta Yusuf Aleyhisselam'da toplanmıştı. Yusuf Aleyhisselam bu haliyle onu derinden etkilemişti. Züleyha, Yusuf Aleyhisselam'ın çarpıcı güzelliği karşısında gönlünü ona kaptırmış, gönlünü sadece onun sevdası kaplamıştı. Muhtemeldir ki daha önce de cilveleri, bakışları ve işveli davranışlarıyla Yusuf Aleyhisselam'ı baştan çıkarmaya çalışmıştı. Ne de olsa kendisi de güzel ve çekici bir kadındı. Yusuf Aleyhisselam'ı isteklerine boyun eğdirmek istiyordu. Ancak Yusuf Aleyhisselam'ın erdemli sessizliği, hanımefendisinin arzuna yönelmeyişi belki de onun bu yanlışını daha çok kamçılamaktaydı.
Yusuf Aleyhisselam'ın cazibesi karşısında toplum içindeki saygınlığını, namusunu ve iffetini ayaklar altına almayı göze alan Züleyha, Yusuf Aleyhisselam odaya girince yüz kızartıcı planı gereği önce bütün kapıları kilitledi. Sonra kadınlığını sergileyerek tüm cazibesiyle Yusuf Aleyhisselam'ı kendisine çağırdı. Her zaman alışık olduğu buyurgan bir dille isteğinin yerine getirilmesini isteyerek haydi gelsene dedi. Pişkin ve cesur çıkışlarıyla Yusuf Aleyhisselam'a olan arzusunu bu sözlerle dile getirdi. Elbette bu herhangi bir erkeğin üstesinden gelebileceği bir durum değildi. Kişi yüreğine neyi koyarsa diline o düşer. Yusuf Aleyhisselam da ben Allah'tan korkarım, Allah'a sığınıyorum diyerek inancını ortaya koydu. Rabbim bana bu kadar iyilikler ihsan ettikten sonra ona karşı nankörlük edemem. Kocamdan da iyilikler gördüm, ona da ihanet edemem diyerek hem kendi iffetini hem de sahibinin iffetini korumaya çalıştı. Muhterem Müslümanlar, Yusuf Aleyhisselam'ın yaşadığı imtihanın bir benzerini bu çağda yaşayan iffet abidesi bir genç de günümüz dünyasının Yusuf'udur. Ahlaklı olmanın süt çocuğu, annesinin kuzusu gibi yakıştırmalarla kınandığı, kız erkek ilişkilerinin seviye kaybettiği bu dönemde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam edep timsali bir genci Allah'ın gözetimi altında olan ve arşın gölgesinde kıyamet günü yerini alan biri olarak tarif etmiştir. Allah şu yedi sınıf insanı hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde arşının gölgesinde gölgelendirecektir. 1. Adil idareci. 2. Allah'a ibadet eden genç. 3. Gönlü camiye bağlı olan kişi. 4. Allah için birbirlerini seven, bu sevgi üzere bir araya gelen ve ayrılan iki kişi. 5. Hiç kimsenin bulunmadığı yerde Allah'ı anıp gözleri yaşla dolan kişi. 6. Güzel ve makam mevki sahibi bir kadın kendisini harama davet ettiğinde ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diye reddeden kişi. 7. Sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek şekilde sadakayı gizli veren kişi. Olayın şokunu atlatamayan Yusuf Aleyhisselam bir yandan da karşı tarafa ahlaksızlık çukurundan çıkması için anlamlı mesajlar gönderiyordu. Dinin nasihat olduğunu bilen Yusuf Aleyhisselam ahlaksızlığın akımına kapılan kadına Allah'tan korkmasını, kocasına ihanet etmemesini tavsiye ediyordu. Muhterem Müslümanlar, Yusuf Aleyhisselam Züleyha'yı dengesizce yaşayan zalimler asla iflah olmazlar sözüyle uyardı.
İnsanlığın ve hayatın dengesini bozan zalimlerin hiçbir zaman felah bulamayacağını ve rahat yüzü göremeyeceğini dile getirdi. Nitekim zulüm, adaletin zıttı olarak dengeleri alt üst etmek demektir. Zalim de vahiy ile kurulan hayatın değerlerini yerle bir eden kişiye denir. Gerçekte en büyük zalim, Allah'ı gereği gibi takdir edemeyen, anlamsızca değerlendirmelerle Allah'a yetki sınırlaması getiren, yanlış yakıştırmalarla Allah'ı nitelendiren müşriktir. Hakikatin değerlerini yerine koymayan herkes zulüm işlemektedir. Hakikatin değerlerini yerine koymayan herkes zulüm işlemektedir. Şu bir gerçektir ki insan kabın içindeki suya benzer. Su konulduğu kabın şeklini, hacmini, kokusunu ve rengini alır. Sarayda yaşanan hayat yeme ve içmeden, haz peşinde koşmaktan, sınırsız zevklere ulaşıp onlarla tatmin olmaktan ibaret olduğu için Züleyha'nın bu ortamdan etkilenmesi gayet normaldir. Genelde her şeyi cinsellikten ibaret bilen bu zihniyet, kendi elinde büyüttüğü kişiye bile gözünü dikip onunla beraber olma arzusu içerisindedir. Bu durum kanıksanmış olduğundan ileride de anlatılacağı üzere ne Aziz ne de halk bu konuyu çok fazla yadırgamadılar. Çünkü bu sarayda yaşanan olağan bir durumdur. Tepki gösterenler niçin bir erkekle beraber oldun değil de ya bir köleye mi tenezzül ettin dediler. Ama bir köle değil, farklı bir erkek olsa normal karşılanacağını dile getiriyorlardı. Halbuki iffet bir kadının en vazgeçilmez vasfıdır. Kadını şahsiyetli kılan edebi ve iffeti iken cinselliği ön plana çıkaran zihniyet kadını nesne durumuna dönüştürmekte ve edilgen hale getirmektedir.